Evet, bugün pazar yerindeyiz. Tabii bu pazar yerini diğerlerinden ayıran en özel şeylerden biri de her tezgahta özel bir mani var.
Ocağa batmaya sıca nasıl bir marul yetiştirmiş. Çoluğa çocuğa bakmamış. Maşallah maşallah.
Aman ya Rabbi, sıradakine dönüyoruz.
Abim hoş geldiniz. Abi bu atomu almak için, atomu parçalamak istiyorsan bana köfte ile geleceksin kardeş.
Allah Allah. Evet.
Sana kıvırcık alacağım. Hem de renkli renkli. İsteyen varsa buyursun gelsin. Aksu Yeşillikçilik.
Kahramanmaraş'ta pazarcı esnafı herkesi güldüren yaratıcı etiketlerle tezgahının önünü donalttı.
Yani insanların yüzünde bir tebessüm bırakmak için ister istemez bir gülümseme oluyor. Bu da bizim hoşumuza gittiği için böyle bir şeye başvuru yaptık. Ve güzel de oluyor yani.
Pazarcılar ürünlerine akıllı pancarla tanışmak fırsatı ayağınıza geldi. Pirinci görünce kendi başına sarıyor. Havuç ye, güzel gör, güzel sev diye etiket koyarken limona da biz daha iyisini getirene kadar en iyisi bu sarı güzel etiketini yazdı.
Ya ister istemez insanlar etiketten de etkileniyor. Etkilenmiyor desek yalan olur belki ama böyle de daha bir cazip oluyor yani insanlar için. Hem gülürken de ağlıyor diyebiliriz yani.
Kahramanmaraşlı pazar esnafının yazdığı yazılar tezgahta görenlerde tebessüm ettiriyor.
İşte daha güzelmiş, daha ilgi alaka olduğu için insanlar da tercih ediyor. Yok hayır, sadece az bir şey ilham gelmesi yeterli oluyor.
Yeşillikçiler, marulcular, ıspanakçılar, hediyelik marul burada, hediyelik marul.